Merhaba Brawl Stars oyuncuları. Bugün sizlere Brawl Stars evreninde büyük bir merak konusu olan kutuların oyuna ne zaman ekleneceği hakkında en güncel bilgileri paylaşacağım. Brawl Stars her güncellemesiyle oyunculara yeni ve heyecan verici deneyimler sunmaya devam ediyor. Bu videoda yeni kutuların oyuna ne zaman geleceğine dair detayları ve bu kutuların içeriğinde neler olabileceğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Brawl Stars Mega kutuların ne zaman oyuna dahil olacağı ile ilgili kesin bir tarih verilmedi. Ancak hediye kutuların önümüzdeki günlerden itibaren oyuna dahil edilmesi bekleniyor. Oyunun yapımcısı tarafından henüz kesin bir tarih verilmemesi nedeniyle biz de kutuların ne zaman oyuna dahil olacağını bilmiyoruz. Brawl Stars'da kutular oyun içinde ödüller kazanmak ve ilerleme kaydetmek için önemli bir unsurdu. Bu kutular normal kutular, büyük kutular, mega kutular ve Brawl Pass kutuları gibi çeşitli türlerde olabiliyor ve farklı ödüller sunabiliyordu. Daha fazla bu tarz video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.